Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kılıçdaroğlu'na Elazığ'da afiş sürprizi. Skandalları unutulmadı. Değerli izleyenler, Elazığ'a bir dizi ziyaret için giden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu için afişler hazırlandı. Elazığlılar Kılıçdaroğlu'nun yanıtlamasını istediği bazı sözleri hatırlattı. Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım. 2023 seçimlerini kazanırsak HDP'ye bakanlık verilebilir. İktidara gelirsek İHA ve SİHA üretimi duracak ve Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır. Elazığlılar CHP'li isimlerin tepki çeken bu ifadelerini unutmadı. Şehri gezecek olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlatmak için hazırlık yaptı. Elazığ'da partililerle bir araya gelecek olan CHP Genel Başkanı esnaf ziyaretine çıkacak. Yıllar sonra CHP'den milletvekili çıkaran kente teşekküre giden Kılıçdaroğlu dönecek. Programı dahilinde şehir içine gezecek olan Kılıçdaroğlu için merkezdeki billboardlara dikkat çeken afişler asıldı. Kendisi için CHP'li bazı isimlerin kullandığı ifadelerin yer aldığı afişler sosyal medyaya düştü. Elazığlıların bu afişlerle CHP'li isimlere tepki gösterdiği belirtildi. Kılıçdaroğlu buna cevap verebilir mi başlığı altında öncelikle CHP liderinin Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım sözleri hatırlatıldı. Bir başka afişte ise CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in 2023 seçimlerini kazanırsak HDP'ye bakanlık verilebilir ifadeleri yer aldı. Elazığlılar CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun iktidara gelirsek SİHA ve İHA üretimi duracak cümlesini de unutmadı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ünal Çeviköz'ün Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım ediyor ve CHP Genel Merkez Parti Meclisi Üyesi Nevaf Bilek'in Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır sözleri de afişlere asıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.